Endüstriyel tıbbın dayattığı dünyada bizim tedavileri ilaçlardan ibaret saymamız normal. Birçok insan da böyle sanıyor zaten. Yani biraz şekerimiz yükseldiğinde, biraz trigliseritimiz arttığında, biraz kilo aldığımızda ben çevremdeki birçok insanın sanki diyabet olmuş gibi antidiyabetik ilaçları, işte rosiglitazonu, metformini yani glukofajı böyle leblebi çekirdek gibi kullandığını görüyorum. Oysa öyle doğal ürünler var ki ve bunlar yüzyıllardır kullanılmış ve etkileri ruhsatlı ürünler kadar fazla, yan etkileri sıfıra yakın. Bunlardan bir tanesi Berberis vulgaris. Yani berberin. Türkiye'de berberina diye tabletleri var zaten. Biz bunu SIBO ve Candida'ya bağlı disbiyozisde kullanırız aslında ama bu ürünün, bu doğal ürünün kan şekerini düşürmek, hatta hemoglobin A1C dediğimiz 3 aylık eritrosite yapışmış o şeker düzeyini düşürmek, kolesterolü düşürmek, vücuttaki trigliseritleri yakmak, yani yağları yakmak, yani zayıflatmak, kan basıncını düzenlemek ve dahası interleukin 6, TNF alfa gibi enflamasyon markerlarını azaltmak gibi marifetleri var. Ki biliyorsunuz enflamasyon kronik hastalıkların birçoğunun arkasında yatan neden. Şimdi magnezyumun, D3 vitamininin, çinkonun, koenzim Q10'in önemini bir nebze anladığımız şu dönemde Berberis vulgaris gibi, berberin gibi değerli bir doğal ürünün arada kaynamasını istemediğim için bunları söyledim.